Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sarı çapkının yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Geriten başına gelen bela büyümede mahalle işi tahliye bağlara düşünmekteyiz. Çünkü Efe de bir o kadar zengin ve güçlü korumalara sahip bir karakter. Ferit'in seyran işinden soğutmak için Elinden yenili yapsa da Seyran vazgeçmek bilmeyecek. Ama ilerleyen bölümlerde Seyran ve Pelin gerçek niyetini öğrenince mankenlik işinden geri çekilecektir. Pelin'in oynadığı oyun sayesinde Pelin yine Pelin'e gidecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.